Şimdi bu oyunu oynayacağız. Burada arkadaşlar geri döndüm. Yıllar sonra yeni bir video. Bu oyunu eski kanalıma çektim mi bilmiyorum bu arada. Geliyor. Ha, bu tamam, bunun içinden geçiyor. Bitireyim. Allah! Zah. Koş koş koş. Hop, öldürdüm. Arkadaşlar biraz sesini kısacağım, beni duyun. Arkadaşlar cumartesi günü bu arada aşırı izlenmişiz tabi. Bunun için teşekkürler. Aşırı izlenmemiz gerçekten iyi oldu bu arada. Ve daha iyi izlenebiliriz. Ama böyle de iyi izlenebiliriz yani. Bu arada kim geldi? Arkadaşlar 15 abone olmuşuz. Onun için de teşekkür ediyorum tabi. Arkadaşlar birazdan göstereceğim. Birazcık gelişeyim. Bugün burada Roblox'ta çekebilirim. Ama belki tabi. Belki çekeyim, belki çekmem. Bakayım. Yeni tura geçiyoruz. 6 dakikalık bir video. Evet, X tagimiz. Bakalım. Burada bir şey gelmiyor şu an. Allah! Bir dakika. Hoppa, bam bam bam. Allah sur, Allah kaç. Buna ben tek atarım. Hoppa. Al sana. Oy, mükemmel vurdu. Al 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 al. Al sana. Al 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 al. Al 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 al. Hop, pam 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 pam. Bu kadar. Arkadaşlar bu video, arkadaşlar bu oyunu eski kanalıma da çekmiş olabilirim. Burada arkadaşlar bugün 3 video gelecek ya da 2 video. Haber artık YouTube'a tekrardan başlıyorum. Şu bu izlemelerden dolayı ve akşam niyeyse cuma günü bayağı kötü izlenmişim. Niye böyle oldu bilmiyorum ama cumartesi günü mükemmel izlenmişim. Beni 90 dakika izleyenler de olmuş cumartesi günü. Baktım. Abonelere abone olun arkadaşlar. 15 abone olmuşuz. 16 aşağı bu arada istediğiniz bir oyun varsa yazın, o yükleyeyim onu. Oh, öldüm. Tabi istediğiniz bir oyun varsa. Söyleyeyim, ben onu çekeyim bir.
Hop hop bu kadar. Hop. Ha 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 ha. Gel buraya. Hop ben başa vursun lan be. Al sana. Hoppa hop adamı. Al sana lan. Al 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 al. Al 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 hop. Hoppa. Hoppa. Ha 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 ha. Bam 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 bam. Hop bam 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 bam. Ah ikimiz de. Arkadaşlar güzel bir video olur inşallah yani. YouTube'a tekrar başladım bir de. Döne döne vuracağım da şunun kafasını. Al bakayım. Bir de döne döne vuracağım. Döne döne daha iyi olabilir. Niye diyorsunuz? Döne döne daha iyi vurabilirim belki. Vuramıyorum ki. Hop annesi. O zaman Allah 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 Allah. Bu ayağa kalkamaz şimdi de. Hop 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 hop. Ya iki de kafası çıkıyor lan. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Benim bir Stick War Legacy serim vardı. Birinci bölümdedik hatta. Tabi o bende yok. Nerede kaldıysak oraya kadar o oyunu yükleyeceğim tabi. Ya da çekeceğim. Ama bir ara çekerim ya. Belki bir ara, evet. Bir ara çekebilirim. Bu arada artık öyle, bu arada bu ne artık ölmüyor. Ölsene oğlum artık. Bak bak öl. Aa! Ya ne olur ya. Za. Boşa vurdum. Bir de şöyle, bir de böyle, bir de böyle. Nereden, nereden, nereden? Yerden. Arkadaşlar bugün de iyi izleniyoruz bu arada. Teşekkür ederim. İyi izleniyoruz bugün de valla. Ve şunu bir artık bir kalk tabi. Kalk tabi. Signatür. O zaman hazır mısınız arkadaşlar? Neydi lan? Kalk tabi. Signatür çaçak. Gidelim. Gidemedim. Bir dakika, ne oluyor? Niye gidemedik? Al işte şimdi iki tane geldi. Bu nereden geliyor?
Bak işte. Kalkın da bir signature çekek ulan. Kalk da bir signature çekelim. Arkadaşlar şu video bu kadar olsun. Umarım eğlenmişsinizdir. YouTube'a dediğim gibi tekrardan başladım. Şeyi de göstereyim unutmamışken. Bir dakika. Heh, tamam. Şimdi sileyim, video çekmek için yüklemiştim. Evet. Tamam diyelim. Şu kaldırıldı. Tamam. Bu arada şu oyunu bana Uğur yükledi. Şu oyunda da bayağı bir yok ettim. Arkadaşlara göstereceğim şimdi. He abi, siz de YouTuber'sınız. Benim gösterdiğim yerden bakabilirsiniz. Sabahtan beri burada zaten oynardım burada sabahtan beri. Bakın. Bak bayağı bir izlenmişim yani. Ama cumartesi, cuma ve pazartesi, salı, çarşamba çok kötü izlenmişiz. Bugün umarım bugün bilmiyorum arkadaşlar. Bu kadardı video. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Roblox videosu da gelecek bu arada.